mister Beast'in ekibinden olan Chris Tyson olayını sizlere bir önceki videomda full detaylı bir şekilde anlattım.
Bu değil, diğer video aç.
Eğer ki izlemediyseniz gidip önce o videoyu izleyebilirsiniz.
Amına koyacağım şuma.
Evet, biliyorum birkaç gündür yoktum ve bu süreçte sizlere çok söz vermiştim fakat bunların hiçbirini tutamadım.
Bu değil lan bir üstteki. Bu değil.
Ne bu değil?
Bu.
Herhangi bir şekilde bahane sunmak gibi de bir niyetim yok.
Değil oğlum.
Tam bu ne?
Umarım bundan sonra sözlerimi
Ya bir
Bu bu.
Bu
tutabilirim diyelim.
dur sen ya
değil.
Ama neyse, şimdilik bu konuyu bir kenara bırakalım çünkü bugünkü konumuz çok daha önemli.
biliyorsun amına bir dur ya.
mister Beast'i büyük ihtimalle tanımayanınız artık yoktur. Her ne kadar sosyal medyaya çok fazla ilgili olmayan biri olsanız bile bu adamın ismini orada burada veya haberlerde illaki duymuşsunuzdur.
Ben çözüyorsun. Ben bağırma bir dur.
Çünkü artık dünya çapında bir ünlü haline geldi. Ve kendisi şu anda sadece YouTube'un en büyük kanalı olmakla da kalmadı. Aynı zamanda bizlere belki de uzun yıllar boyunca hiçbir kanalın daha üstüne çıkamayacağı kalitede içerikler sundu.
Bu oynadı oyun ne lan?
Ve şu anda gerçekten abartmıyorum yani adamın içerikleri
E benim amı.
Tamam.
ortada ve bunlar clickbait değil.
Left dört amına koyayım.
Hatta siz düşünün ki adam sadece bir
Left dört mu? Ha.
Evet.
videosunda on saniyelik göstermek için bir yat batırıyor. Yani adamda para bok. Elbette bu adamın bir de çoğunlukla arkadaşlarından oluşan bir ekibi var. Ekibin en ünlü isimlerinden birisi ise Chris Tyson'dı. Chris Tyson'dı
Ha bu bu. Ha.
Top oluyor işte, devam.
diyorum çünkü bu olaydan
E tamam dönme işte.
Tam bu şey oluyor.
Dönme.
Ha ipne ipne.
Tam dönme tamam.
sonra kendisi
Tamam dönme.
Götten veriyor.
artık ekipten atıldı. Peki bu olay gerçekten kendisinin ekipten atılmasına vesile olacak kadar ciddi miydi? İnanın bana çok daha ciddiydi. Son bir haftadır Chris Tyson, ki şu anki adıyla Eva Tyson hakkında pedofili olduğuna dair bir takım iddialar ortaya atıldı. Ki bu iddialar elbette kanıtlarla da desteklendiği için sosyal medyada bayağı bir gündem oldu.
No.
Ve şu anda bu olay Türkiye'de çok da fazla tartışılmasa da globalde en çok tartışılan konu haline geldi.
Ya ama hiç atılmamış mı?
Peki bu adam hakkında ortaya atılmış olan iddialar neler?
İşte atılan bir adam ne tartışma ki?
Gelin birazcık da bunu konuşalım. Chris Tyson en başlarda insanlar tarafından çok seviliyorken çocuğunu ve karısını geride bırakıp bir anda
Onları sikeyim.
Ananı sikeyim.
Onları sikeyim.
Ananın amını sikeyim.
Abi bunu ben bilmiyordum vardı.
Oha.
Ben de bilmiyordum oğlum bunu.
Senin gibi erkeğin amına koyayım ben.
Orospu.
Oğlum bu dünyalar güzeli çocuğu nasıl bırakabilir?
trans olmaya karar verdi
Oğlum ben şok oldum.
için insanların gözünden bir hayli düştü.
Kadın da dünya güzeli oğlum.
Ha beni burada sakın yanlış anlamayın bu arada, ben transfobik bir insan değilim ancak
Ben de
Ben
karısını ve
değilim.
öyle.
çocuğunu bir kenara atıp trans olmaya karar vermesi evet benim de garibime gitti.
Yani. Bu çok değişik bir şey.
Ki bana soracak olursanız bu zaten rezalet bir hareket. Ki bu da elbette zaten kendisini benim gözümde en azından bayağı bir düşürmüştü. E zaten hali hazırda çok da fazla sevilmeyen Chris Tyson hakkında bir de iddiaları ortaya atılınca işler bir anda patlayıverdi.
Düşürdü mü beni yok etti amına.
İddialara göre bundan yıllar önce Chris Tyson o zamanlar on üç yaşında olan bir çocukla Twitter üzerinden cinsel
Ne yazıyor lan burada? I posted some of notes for you. It is so şare.
Paylaşmayın falan diyor.
Sana o ka- eleman nude atmış herhalde. Paylaşmama lütfen diyor.
içerikli konuları konuşmuş. Sadece bunlara sınırlı kalmamış, bir de konuyu Snapchat'e taşımış.
Ya da noodle mu atmış?
Şu anda yirmi yaşında olan bu çocuk her ne kadar bu iddiaları yalanlasa da bunların sadece aralarındaki bir şaka olduğunu söylese de yani on üç yaşındaki çocukla öyle bir şaka yapılmayacağını hepimiz biliyoruz.
Nut. Nut yemek neydi lan? O şey değil mi oğlum? Mısır neydi amına koyayım? <laughs>
Ne yapmış?
Nude istemiş.
Ben anlamadım ki ne yaptığını.
Ben ne anlamadım?
Nude istememiş oğlum.
Götün.
Ne diyor? Sikişmek istemiş yazmışlar. Nude evet onu anladık. Sikişmek istemiş abi. Tamam. Pipisini atmış ya da götünü. Devam edelim.
Ha tamam.
Şaka bile olsaydı eğer bu iğrenç bir durum olurdu. Yani Chris Tyson ilk olayda sınıfta kalıyor.
Ne alakalı?
Ancak en büyük mesele şimdi başlıyor.
Tamam şu burada patlıyor ki.
YouTube üzerinde Shadbase adında bir lavuk var. Ve bu lavuk iğrenç bir şekilde on sekiz yaş altı çocukların cinsel içerikli çizimlerini yüklüyor sosyal medyaya. Ve Chris Tyson da bu adama respect attığı bir tweet atıyor.
Oo.
Bu Shadbase adındaki çizimcinin çizmiş olduğu çizimlere loli deniliyor. Loli yani pedofili çizim tarzı da diyebilirsiniz. Daha sonrasında bu Shadbase denen adam Keemstar adındaki ünlü podcastçinin çocuğunu Trump'la birlikte maalesef ki iğrenç bir şekilde çizerek sosyal medyaya sunuyor.
Bir mi zamanda?
Ancak Chris Tyson bunların hiçbirini umursamıyor ve Shadbase'e respect atmaya devam ediyor. Hatta mister Beast'in bir videosunda Chris Tyson'ın odasına baktığımız zaman
Aa.
Oha amına koyayım.
Bu kim kanka abi çocuk?
Chris işte.
Burada da ipne
Ha bu YouTuber işi.
O şey işte.
olmuyor ama ipneliğe doğru kayıyor muhtemelen.
Ha.
Shadbase'in çizimini duvara asılı bir şekilde görebiliyoruz. Yani bu adam ciddi ciddi pedofili içerikleri üreten bir adama destek oluyor. Daha sonrasında ise bir Twitter kullanıcısı çizgi filmlerden tanıdığımız Caillou ve annesini yine iğrenç bir şekilde paylaşıyor. Ve Chris Tyson da bunun altına şöyle bir yorum yapıyor ki bu yorumda neyi kastettiğini büyük ihtimalle anlamışsınızdır. Daha sonrasında bir
Arda? Ne oluyor oğlum?
Bu niye anladık? Ya Arda bir dur ya.
Adult yazıyor. Ben adult'u ba- şeyde görüyordum.
I help. I net Arda bu ne demek?
Çi- yetişkin yetişkin olan içeriğini istiyormuş.
Ya Allah Allah Arda.
iğrenç bir şekilde
Heh.
Mikrofon kötü Arda.
Abi bunu ayarladı.
de paylaşıyor. Ve Chris Tyson da bunun altına şöyle bir yorum yapıyor ki bu yorumda neyi kastettiğini büyük ihtimalle anlamışsınızdır. Daha sonrasında bir başka Twitter kullanıcısı Esrarengiz kasabasındaki ikizlerin seks yaptığı bir çizim paylaşıyor. Bunun altına da Chris Tyson yine iğrenç bir şekilde onlar ikiz, yani bu aslında sadece mastürbasyon sayılır yazıyor.
Abi çocuk bunlar değil mi?
Hepsi bu kadar mı? Elbette değil. Yine başka bir Twitter kullanıcısı on dört yaşındaki bir kızın çizimini paylaşıyor ve Chris Tyson bunun altına çok tatlı yazıyor.
Vay ananı sikeyim.
Hepsi bu kadar mı? Elbette değil. Chris Tyson iki bin on dokuz tarihinde yayındayken Shadbase isimli pedofili içerikleri üreten bu adamın sitesine yanlışlıkla giriyor.
Ne biçim bir insan bu amına?
Daha sonrasında ise yayında adamın paylaşmış olduğu içeriklerden dolayı teşekkür ediyor. Yani ne kadar iğrenç bir adam olduğunu buradan da anlayabiliyorsunuz. Bitti mi? Bitmedi. Bir Twitter kullanıcısı bu kızı paylaşıp bu ne anlama geliyor ve insanlar bana neden sürekli bunu atıyor diyor.
Oğlum ne?
Ki bunu da zaten bilenler bilir, bu bir anime karakterinin çocuk hali. Yani siz düşünün bakın, yetişkin halini değil de çocuk halini paylaşıyorlar.
Tamam.
Ve Chris Tyson bunun altına lütfen Shadbase, lütfen diye yorum yapıyor.
He.
Yani anlayacağınız
Oğlum bu ne amına koyayım?
bunun da çiziminin gelmesini istiyor.
Ben bunun anasını sikeyim.
Ve başka bir tweette de yine iğrenç bir şekilde şunları yazıyor ki bunu sesli bir şekilde okumak istemiyorum.
Orospunun çocuğu.
Gerçekten çok iğrenç bir şey bu çünkü. Sadete gelecek olursak dostlar, Chris Tyson adındaki rezil varlık çocuk
Oğlum bunun karısı bunu anlamamış mı? Ya da ne
Ben de anlamadım
çizimleri bakarak kendini tatmin eden rezil bir insandan fazlası değil.
Bu, bu adam madem böyle bir adam niye çoluk çocuk yapmış amına koyayım?
Ki bu iddiaları zaten kendisi de
Ben de
Ha.
reddetmiyor. Kendisinin bu konuyla ilgili yapmış olduğu şöyle bir açıklama var.
anlamadım ki amına koyayım.
Ve yapmış olduğu bu açıklamada mister Beast ekibinden kalıcı olarak ayrıldığını, sosyal medyaya bir süre ara verdiğini ve geçmişte yapmış olduğu sözde hatalardan dolayı özür dilediğini
mister Beast
Lan siktir et amına kodumun
belirtmiş. Ancak hayır, bunların hiçbiri
Lan bunun özrü mü olur?
çocuğu.
hata değil ve senin
Mal amına
Amına kodumun oğlu.
özrünü kabul edecek hiçbir tarafı yok.
kodumun oğlu.
Yani bu adamın sadece mister Beast'in ekibinden ayrılması yetmez. Bu adamın şu anda net bir şekilde hapse gitmesi gerekiyor.
Bunu biz alırlar içeri ya.
Yok abi yani.
Aynen.
Ve umarım aranızda bu konuda
Ay girer lan girer vardı.
Daha farklı oluyor.
abarttığımı düşünen de yoktur. Çünkü eğer varsa rica ediyorum bu kanalı terk edin. Yani pedofili gibi bir suçun abartıldığını düşünüyorsanız eğer ki gerçekten burası size göre bir yer değil. Sırf bir insanı seviyorsunuz diye lütfen böyle iğrenç varlıklardan olmayın. Umarım bu adam en kısa zamanda hapse girer ve bir daha da
Oğlum bunu ne yapacağım biliyor musun? Bunu
Bunun
gün yüzü görmez.
tekerlekli sandalyeye
anasını sikerim orada.
Zaten kendisine bir türlü ısınamıyordum.
bağlayacaksın, tırın altına atacaksın. Amına kodumun evladı.
Artık nefret ediyorum. Ve mister Beast'in videolarında bir daha da bu adamı görmeyeceğim için şahsen
Bir de çocuğu var amına kodumun cuborosu. Ya hiçbir
Mesela bizim ülkede
mutluyum.
çocuğa yapmış
Eee ne demişler?
böyle bir şey olsa anasını
Ya o çocuk mesela on
Gerçeklerin
sikerim orada.
sekizine on dokuzuna geldiğinde bunları görünce ne, ne yaşayacak acaba amına koyayım?
bir gün ortaya çıkmak gibi kötü bir huyu vardır. Saklan saklan nereye kadar Chris'cim? Ama sen bunları çoktan hak etmiştin zaten.
Senin gibi babanın da adamın da anasını avradını sikeyim.
Umarım daha da beter olursun. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle.
Vay ananı sikeyim.
Öyle bir orospu çocukluğu
Orospu'nun çocuğu.
Hoşça kalın.
Ağır orospu çocuğuymuş.
olabilir mi ya?